Endonezya dönem başkanlığında Cakarta'da düzenlenen G yirmi Maliye Bakanları ve Merkez Bankası Başkanları toplantısının ardından sonuç bildirisi yayımlandı. Küresel ekonomik toparlanmanın sürdüğüne işaret edilen bildiride, Kovid on dokuz salgınında yeni dalgaların ve varyantların ortaya çıkmasının toparlanma hızını etkilediği aktarıldı. Bildiride aşılara eşit olmayan erişim nedeniyle toparlanmanın eş zamanlı olmamasının beklendiği kaydedildi. Küresel tedarik zincirlerinin dayanıklılığının güçlendirilmeye devam edileceği vurgulanan bildiride, arz kesintileri, arz-talep uyumsuzlukları ve enerji fiyatları dahil artan emtia fiyatları bazı ülkelerde enflasyonist baskıların artmasına katkıda bulundu ve küresel ekonomik görünüm için potansiyel riskler oluşturuyor değerlendirmesi yer aldı. Bildiride söz konusu zorlukların ekonomiler üzerindeki etkilerine karşı tetikte olunmaya devam edildiği belirtilerek, ortaya çıkan jeopolitik gerilimlerle makroekonomik ve finansal kırgınlıklar dahil büyük küresel riskleri izlemeye devam edeceğiz ifadesi kullanıldı. Salgının etkilerine karşı tüm politika araçlarını kullanmaya devam edeceğiz. İklim değişikliğinden kaynaklanan makroekonomik risklerin daha sistematik bir analizinin yapılacağına işaret edilen bildiride, açık ve adil kurallara dayalı ticaretin önemi teyit edilerek korumacılıkla mücadele taahhüdü yinelendi. Bildiride salgının etkilerini ele almak için mevcut tüm politika araçlarını kullanmaya devam edeceğiz değerlendirmesinde bulunuldu. Ekonomik toparlanma devam ederken politika desteğinin uygun şekilde ayarlanacağı ve desteğin geri çekilmesi konusunda temkinli davranılacağı vurgulanan bildiride, finansal istikrarı ve uzun vadeli mali sürdürülebilirliği koruyacağız, aşağı yönlü risklere ve olumsuz yayılmalara karşı koruma sağlayacağız ifadesi kullanıldı. Bildiride enflasyon oranlarının birçok ülkede yüksek olduğu belirtilerek, merkez bankalarının yetkileri doğrultusunda fiyat istikrarını sağlamak için gerektiğinde hareket edeceği aktarıldı. Merkez Bankası dijital para birimlerine yönelik görüşmelerin de devam edeceği kaydedilen bildiride, biyoçeşitlilik kaybı dahil iklim değişikliği ve çevre koruma gibi küresel zorluklarla mücadele taahhüdümüzü yineliyoruz denildi.